Buyurun memur bey. Yavrum.
Hakkınızda şikayet var.
<laughs> Ne şikayet acaba?
Çocuk kaçırma.
Ne?
Can Bey doğru mu?
Yani anlayacağınız gazeteciler dışında hepimiz oyuncuyuz. Bunlar da Erkut Bey'in bir tiyatrosu.
İnanamıyorum ya.
Demek Erkut'a. Ben gösteririm ama o Erkut'a.
Ay, ay, ay memur bey. Durdurun oğlumu. Başını belaya sokacak.
Medya anne. Hanımefendi söyledi ya hepsi oyuncuymuş.
Ha.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Neden bu kadar büyük reaksiyon verdiğinizi gerçekten hiç anlamıyorum.
Ya arkadaşım, senin benim hiç tanımadığım bir çocuğu getirip evime sokup karımla aramı bozmaya ne hakkın var?
Ya ben? Ya Can'ın gayrimeşru çocuğu olduğunu düşününce nasıl hissettim biliyor musun?
Ya Ayşegül, Can, ya birazcık mantıklı olur musunuz lütfen? Bunların hepsi PR. Kaldı ki bu da benim işim.
Hala PR PR deyip duruyor ya. Lan çocuk kaçırman neresi PR?
Ayrıca PR'sa niye bizim haberimiz yok?
Yok. Haber vermedim. Çünkü her şeyin doğal gözükmesini istedim. Böylelikle magazin basını geldiği zaman gerçekten onlardan bir şey saklıyormuş gibi gözükecektiniz ki öyle de oldu.
Arkadaşım PR PR diye diye hayatımızın içine etti zaten, bir alta da yaramadı senin yaptığın PR.
Yaramaz tabii çünkü ikiniz bir çuval inciri berbat ettiniz.
Şimdi karıştırma sen o konuyu. Yeter.
Yeter.
Bitti.
Bitti.
Biz artık seninle çalışmıyoruz.
Biz seninle çalışmıyoruz, tamam mı?
Ha. İşte kocasının her dediğine destek veren kadın benim karım Ayşegül.
Aynen. Ama çocuğun senin olmamasının verdiği sevinçle yapıyorum bunu. Yoksa o öpüşme olayı hala hard diskte duruyor.
Ulan ne hard diskmiş o, bir türlü silinmedi o. Hı? Neyse.
Tamam. Bakın.
Bakmıyorum.
Bak biz şu sosyal medyaya. Ne konuşuluyor?
Ne konuşuluyor?
Can Tekin'in kaçırdığı çocuğun aslında tüm bakımlarını üstlendiği kimsesiz bir çocuk olduğunu konuşuyor herkes.
Ee?
Yani aslında sen bu çocuğu okutuyormuşsun da o da sana hayranmış. İşte sana teşekkür etmek için evden kaçmış gibi gösterdik. Ya çalıştırsanız da şu saksıları biraz.
Ya buradaki tek saksı sensin. Ya bu saçma sapan olayların bir işe yarayacağını mı düşünüyorsun?
Saksı.
Ay saksı ağzı bile.
Çocuklar, Ayşegül Can.
Hı. Efendim.
Harika bir teklif var.
Ne teklifi?
Teklifi ne teklifi?
Reklam.
Reklamı <laughs> nasıl olmuş ki o teklif?
Evet. Basında çıkan haberlerden görmüşler, akıllarına gelmişsiniz. Müthiş bir teklif bu.
Hadi ya.
Acaba birileri gelip bu saksıyı tebrik edecek mi?
<laughs>
<laughs> Aykut Bey.
Pardon.
Şimdi pardon, şu saçınız biraz şey olmuş. Şimdi şöyle, ben bazen kişilik gereği böyle ani yükseliş, alçalışlar yapabiliyorum.
Gülü seven dikenine katlanmalı canım. Allah Allah, bu işte hep böyle Erkut Bey. Yani biraz peşin hükümlüdür kendisi ama.
Ya neyse. 2 dakikada sattın sen de beni. Demin aynı şeyleri söylüyordun.
Hayatım ne yapayım? İkimiz mi özür dileyelim? İdare et.
Handan sen ne dersin? Bir şey çıkar mı buradan?
Evet, yalnız hemen gitmemiz lazım çünkü bugün görüşmeye bekliyorlar. Çok çabuk hadi. Tamam, hadi çabuk.
Hadi hadi. İyi günler Erkut Bey. Harika bir gün olsun inşallah.
Kolay gelsin.
Yılın adamı olmanın keyfini çıkar bakalım Cancığım. Seni tepelere iyice çıkaracağım ki düştüğünde canın iyice yansın.